Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza bir Kartal'la. Bu Kartal bizim kafası sattık bankası. Üzgünüm. Arkadaşlar dediğimiz gibi bugün arabadan çıkan, yani son çıkan kazanır. Hayırlı falan da var. Bu da bizim Doğan değil, amcamın Doğan ayağı gösteriyor falan işte herkes. Bu Doğan'da kalmıştık hatırlıyorsanız. O videoları da izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar o kırmızıdan da eskiden şey yapmış.
Biliyorum biliyorum söyledim.
Arkadaşlar ben bagajda kalacağım. Bagaja ve arka koltuğa geçebiliyorum ama araba bagaja ve arka koltuğa geçemez.
Ya arka koltuğu da geçerim.
Evet. Abim sen beni ittirmeyeceksin değil mi ben yatarken inşallah?
Yok.
Ben bagaja yatayım, sen bir şey yapma. Gözünü kapat yat.
Arkadaşlar <laughs> bak var.
Abim göster burayı, burayı göster.
Burada bir balonumuz var.
Gösteriyor.
Ha ha.
Arkadaşlar durun. Siz aşağıdan abone oldunuz mu? Olduysanız ya bir de like attıysanız hadi geçelim.
Arkadaşlar geçmişsiniz ama anlamışsınız.
Abi ben arkada yatacağım. O bagaj çok terletti beni. Oh.
Yat. Sen yat. Rahatına bak.
Tamam dur bu kapı açayım.
Rahatına bak. Ben de burada rahatıma bak.
Bir bu kapıyı da açıyorum, beni ittirmezsin değil mi?
Yok yok.
Açılmıyor lan.
Arkadaşlar uzandım.
Oh.
Ay dilimin. Size bir şarkı söyleyeceğim. Ay dilimin, senden başka kimseyi göremem. Oy dilimin, senden başka kimseyi.
Gözümü bırak.
Dur arkadaşlar. Ay dilimin, senden başka kimseyi göremem. Oy dilimin, senden başka kimseyi göremem. Oy dilimin, oy dilimin, ay dilimin, senden başka kimseyi göremem.
Yatsın be onu. Abim abim hadi yat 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 yat. Ya abi hadi yat.
Oy dilimin.
Ya abi hadi yat.
Uyusun da büyüsün hey kardeşim. Ben deliden deli dostana, danalar geçsin postana. Ey ey büyüsün adam olsun, kendine tofaş motoru tofaş alsın. Oy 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 adı adı kap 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 uyusun da kesin. Bu arada ayaklarımız yere değse bile arkadaşlar. Ay dilimin, Kardeşimi göreyim. Ay dilimi. Arkadaşlar durun. Dur ben ne yapayım? Ay dilimi. Arkadaşlar koltuğa vurdum. Durun hemen böyle telliğimizi alıp geliyorum. Arkadaşlar kardeşimi çıkartacağım. Susun bakayım. Ne yapsam, nasıl çıkarabilirim? Gıdıklayınca kardeşim oturuyordu. <laughs> Evet. Oturacak şimdi. Gıdıklayınca kardeşim her zaman oturur arkadaşlar. Kardeşime böyle bir tiki var. Dediğim gibi arkadaşlar her zaman uyuyor kendisi oturunca. Arkadaşlar inşallah yüzü gözükmemiştir. Orada bir şey koyuyoruz işte onu. <laughs>
<laughs> Uyandım.
Uyandı arkadaşlar. Bu şey yok artık.
Ne yapıyorsun lan?
Yolun sonuna geldik. Değil mi? Arkadaşlar çıkarıyorum. Çıkarıyorum.
Çıkartamazsın beni.
Arkadaşlar yüzümüz şey, şekilse.
Abi, abi ne olur. Abi.
Çık artık.
Çıkmıyorum. Çıkmıyorum. Abi.
Aha, çıktı. Ayağı yerde.
Ya abi ya.
Arkadaşlar.
Terlik de yoktu ya.
Kardeşim.
Allah aşkına.
Ismarlayacaksın artık dondurmacık. Değil mi? Arkadaşlar dondurmacık ısmarlayayım.
Hadi.
Aa!
Koltuğa vurdum. Koltuğu yırtarım al.
Aa! Aa!
Ay, telefonu yere bırak.
Hayır arkadaşlar. Hayır.
Oh telini alayım.
Arkadaşlar ben bunu. Arkadaşlar video bitmiştir. Buraya kadardı. Arkadaşlar kardeşimi kilitledim oraya.
Bagajı.
Arkadaşlar sen burada kalacaksın.
Bagajı aç bagajı. Ya bagajı.
Arkadaşlar kilitleyeceğiz bakın. Kilitli. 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 Kilitliyim. Kalede bakayım kaçıyor mu? Arkadaşlar ben. Vallahi kaçacağım ya arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Vallahi billah. Hadi bay bay.